Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Games Sayfa'dan Irmak, yepyeni bir oyunumuzla sizlerleyiz. Oyunumuz Dungeon Siege Legends of Aranna. Ee, daha önce Dungeon Siege oynamıştık biliyorsunuz. Bu da yeni e, devamı niteliğinde bir oyun. Oyuna geçecek olursak ilk piyasaya sürülme tarihi on iki Kasım iki bin üçtür. Türü aksiyon rol yapma oyunudur. Çıktığı platformlar bilgisayar ve Mac Os'tur. Ee, yayıncılar Ubisoft ve Xbox Game Studios'tur. Dungeon Siege Legend of Aranna bir genişleme paketidir. Zindan kuşatması için Dungeon Siege'den kısa bir süre sonra Mad Dog e, Software ve Gas Powered Games tarafından oluşturulmuştur arkadaşlar oyunumuz. E, tıpkı orijinal Dungeon Siege'de olduğu gibi oyun işaretle ve tıkla hareket etme, dövüşme e, etme ve dövüşme e, yöntemine ve karakterlerin yeni ögeler toplayabileceği, satabileceği ve donatabileceği bir yere odaklanmıştır. E, genişleme paketi set ögeleri bir sette ne kadar çok bulursanız o setteki ögeyi o kadar e, güçlü oluyormuş arkadaşlar ve birçok yeni silah, zırh ve büyü eklenmiştir oyunumuza. Oyunumuza şöyle bir e, geçelim, daha sonra konumuza geçeceğiz çünkü. Şöyle geçelim bir. E, şöyle start game diyelim. Böyle siyahi olsun abimiz. Evet, ha, bu iyi. Saç biraz hoşuma gitmedi. Güzel. Sanki o diğeri güzeldi. Ha, şu iyi ya, hoşuma gitti arkadaşlar. Yakıştı yani abimize. Nickimizi yazalım. Şöyle Legend of Aranna. Bayağı uğraşmıştım bu oyuna arkadaşlar. Aa, E C ile girdik, yanlışlıkla girdim. Çok özür dilerim. Bir dakika. Ee, şimdi e, E C bizi bay-, bayar arkadaşlar. E C bizi bayar. O yüzden Allah'tan şey yapıyor yani. Kaydediyor yaptığımız şeyleri. Normalde gireceğiz tabii ki de arkadaşlar. Sıkıntı olmasın. Neyse, konumuza gelecek olursak e, oyun esas olarak Arhok, e, Arhok'un kuzeyindeki e, Aran Okyanusu boyunca batı Aranna'da bulunan ve eski Utraean'ların güçlü imparatorlarını, imparatorluklarını yönettiği büyük bir ada olan Utrae adasında geçiyor. E, oyuna Aranna'nın soğuk kuzeybatı köşesinde bulunan duvarlarla çevrili bir kasaba olan Arhok'ta başlıyoruz.
Aranna, an
E, Gom'un zindanından e, zindanından kaçmasından birkaç on yıl önce inşa edilmişti.
The slaying of the sect leader Gom was the first step in restoring these lands to their former glory.
Bir yıl içinde küçük bir nüfusla onuncu Lejyon'la kurulmuştu.
But now another dark has risen to threaten the people of Aranna.
Ee, kurulmuştu. Garnizon ve sık sık e, Eheb'e girmeye çalışan akıncılara karşı savunmak için ağır savunmalar Eheb'in e, Ilvara e, ve Gözyaşı Ovası'ndaki e, refa o, Ovası'ndaki e, refahı öğrenildiğinde ticaret hızla toparlanır ve Arhok daha sonra kuzeybatıdaki birkaç küçük ticaret karakolundan biri haline gelir.
Chained for centuries by the ancient Utraeans, the Shadow Jumper has broken free and seeks to punish those that imprison it. Far away, however, in a small, peaceful village, the next in a great line of heroes idles away the time, unaware that the clock has already begun ticking.
Ayrıca Utrae adasına en yakın insan yerleşimi e, yerleşimi yerleşimi yerleşi söyleyemedim <laughs> arkadaşlar. e, yerleşimiymiş burası ve bu nedenle de Arhok'un etrafı kurtlar, örümcekler ve daha fazla e, fazlası gibi yabani hayvanlarla çevrili olduğundan kasabanın zenginleşmesi koşullar altında küçük nüfus ve zorlu kış aylarında e, depolamaya bel bağlıyormuş oyunumuz. Öncelikle oyunumuza geçeceğiz. Konuyu pek ben de pek bir şey anlamadım ama e, anlatırken e, neyse e, şöyle bir bakalım. Öncelikle buradaymışız. Arhok adasındayız. Dediğim gibi burası arkadaşlar Arhok adası ve ilk görevimiz First Trail. Tamam. Ee, bayağı bir uzun zaman oldu oyunumuzu oynamayalı. Bu arada oyunumuz Türkçe. Böyle. Oyunu gerçekten oynamayalı unutmuşuz ya.
Have you heard about the attacks?
Öncelikle şuradan bir girelim o zaman. Bir şeyler var mı? Gerçi, gerçekten oyunu oynamayalı unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, ilk oyunu gerçekten muazzamdı. Bir de, bir de biliyorsunuzdur belki. Bayağı bir e, şeyi olan bir oyundu. Bayağı uzun sürmüştü oyunumuz. Bakalım bunu da merak ediyorum. Şimdi nasıl olacak, nereye, nerede ne yapacağız? Ee, zevk aldığım nadir oyunlardan birisi arkadaşlar bu oyun. Ha, şöyle yapabiliyorduk değil mi? Ya işte farklı farklı oyunlar oynadığımız zaman e, buna geçtiğimiz zaman biraz sıkıntı oluyor bu tarzda da. Ama alışırız elimiz elbet. Şimdi I ile bir geçelim, ne varmış, bu neymiş? Yine aynı şeyler. Tam tü şeyimiz yok. Çeviri çevirimiz o kadar iyi değil ama olduğu kadar artık olmadığı kader arkadaşlar.
dört, beş. Ama merak ediyorum bu oyunda da konu nereye şey yapacak, ne yapacağız, ne edeceğiz.
Don't waste any time.
Tamam kankam. Ha, buradaydık, pardon. Ya oğlum bunu neyle kapatıyoruz? Neyse. Öğreneceğiz, öğreneceğiz, alışacağız dostlarım. Oyuna bayağıdır dediğim gibi oynamadığım için oyunu birazcık sorun yaşayacağız tabii ki de. Tamam kardeşim.
Someone.
Dakika bir, gol bir. Dakika iki. otuz üç şeyimiz varmış, diğeri yirmi dört. La oğlum, olan parayı da buraya mı verelim?
Some.
Şey falan bakalım bir silahlara falan. Hmm. Neyse, canavarlardan düştükçe ee, alırız. Canavarlardan düşen şeylere bakacağız artık. Şimdi aa, burayı hatırlıyorum dostum. Diğer oyundan. Ya ha, ha tablo açılıyordu değil mi burası?
As you may have, I've ordered the North.
Görev kutumuza bakalım. Shadow of the Past. Burayı hatırlıyorum dostum. Buranın yazlık versiyonunu hatırlıyorum. Dur ablacığım. Kapıyı açsana ya. Bir alışamadım oyuna.
This village needs.
Bunları alamıyorum. Başka. Oraya çıkmamıza gerek yok. Şuradan.
I am sorry.
Hmm, üzgünüm dostum.
Elimden geldiği kadar oyunları Türkçe oynamaya çalışıyorum. Tabii piyasada Türkçe çeviri buldukça oynuyoruz arkadaşlar.
Ah, there you are. As I said,
Hmm, bir ayıyı öldür diyor. Hangi ayıyı dostum? Böyle bir haritayı önce açalım da. Nerede ne var? Bir bilelim. Genelde buraların arkasına gizli yerler falan oluyor. Mesela şu eve de bir gireyim. Ne var ne yok burada da. Bir bakalım.
The word around town.
So you're an adventurer. Oh, it looks cool. Why, it
Diyalogdan başka bir şey yok.
My grandmother taught me to.
Ölme abi, sakin ol. Elimden kaydı. Ayağım. Ha.
Trees! Trees!
Ee, niye böyle bir şey yaptın kardeşim sen buralara? Ya bari insan buralara bir tane sandık koyar. Ee, ne olup olmadığını bilebilirdik ama Grandfather'ından bana ne kardeşim?
My grandmother taught.
Aşağı mı indik? Evet, aşağı inmiş. Şu büyük yere de gireyim de. Girmişken şuraya da bakayım, ondan sonra rahat rahat gideyim.
Have you taken care?
If it is the power of the healing art.
Hmm. En iyisi canavardan çıkma. Her zaman dediğim gibi bu tarz şeyleri canavarlardan alacağız arkadaşlar. Gerek yok yani para harcamaya.
Güzel. Artık şeye doğru gideceğiz. Hemen gidelim. Saldırı. En güçlüye saldırsınlar ya. Sağdan bir gidelim. Güzel. Solucanımız eksikti. Burada da solucanlarla kapışacağız galiba. Güzel. Hani oğlum bir şey çıkmıyor, bu ne ya? Güzel bir silah milah çıksa güzel olurdu. Çak, yapıştır yapıştır. Hmm. Az kaldı, az kaldı. Seviye atlayacağım, dayan. Vay arkadaş. Aa pardon. Pardon abi. Pardon. İyi de kardeşim. Ha, I ile açılıyormuş ya bu. Öğreneceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır dediğim gibi oynamadığım için biraz zorluk çekeceğim tabi.
Bayağıdır oynadım. Keşke arka arkaya bitirseydim ama bayağı uğraştım e, bu oyunu oynayabilmek için. Gerçekten zamanın en güzel oyunlarından bir tanesi de bu oyun.
I thank you, stranger, for fighting. We fought hard, but many fell and were devoured on the spot.
Ben dediğim gibi hemen
Worse, I thank you.
görevimize bakalım. Tamam, büyücü müsün sen? Güzel. Dur bakayım. Şimdi şunu şuradan alalım. Eski kafadan devam ediyoruz ha. Şifalı eller bir sağlık puanı sağlar. Hmm. Bu böyle bir kalsın. Şeyinki ateşinki daha iyi, ondan dolayı ateşi geliştireceğim.
Never fear.
Saldır şuna. Ya kankam arkamdan. Buradan bir geri gideceğim. Bura bayağı uzadı. Ben diğer yola da bakayım da ondan sonra gelirim buraya. Önce bir diğer yola da bakayım. Ee, o diğeri nereden gidiyor ona göre. Mesela bir oyunu bitirdiğim zaman başka bir oyuna başlayınca o bitirdiğim oyunu oynadığım zaman sanki hiç oynamamışım gibi hissediyorum. Hissediyorum. Onun için sıkıntı oluyor bayağı bir. Alışması bayağı bir ee, zor oluyor. O bunları unutmamamamız lazım ha. Bunlar e, bunlar veli nimet çünkü. Ha, asıl yol buradan götürüyor ama acaba bura ana yol mu ara yol mu? Ha, bura taşlarla kapanmış zaten. Yol kapatıldı. Yol ölüler tarafından kapatıldı.
With honor.
Bu ne? Hmm. Gerek yok şimdilik. İyi, buradan gidelim. Gitmeye devam edelim. İlk adamımızı almış olduk. Kavuştuk.
Güzel bir şekilde bitireceğim bu oyunu ya. Dur. Dur falan. Ha, almıyor. Tamam. Ama kardeşim almıyorsan almıyorsundur. Abi şimdi burayı zaten tokatlamışım. Şuradan nereye gidiyor? Hadi kardeşim destek ver. Destek ver. Oo, güzel bir büyü. Beğendim bu büyüyü. Hadi abi. Hmm, güzel. Ayıcığımızı da hallettik. Gidelim görev verelim gelelim. Ya hayır insan ayıdan... Dur bakayım bir sandık varmış burada, iyi. Evet uzun yayımız. sekiz altı yedi on bir güzel. Sana vereyim. Büyü, sen benim büyücümsün bundan sonra kardeşim. Neyse. Gidelim görevimizi verip teslim edip ee, gelelim ilk görevimizi. Zaten görev verene kadar herhalde oyunu burada bitirmiş olacağım. İlk görevimiz bu şekilde olmuş olacak. Bir. Tamam alıştık alıştık oyuna. Daha bundan sonra sıkıntı olmaz. Rahat bir şekilde oynarım.
Ah, işte bunda görevleri göstermiyordu galiba. Kime ne vereceğimizi. Iktan ıktan yapacağız arkadaşlar. Yapacağımız bir şey yok. Al kardeşim.
I'm obliged.
Ama black. Yarı Türkçe, yarı İngilizce arkadaşlar.
Sure am grateful.
Görevimiz tamamlandı. İlk görevimiz halloldu. Ama şimdi devam ki diyelim. Bunda ekstra olarak şöyle dünya haritası yapmışlar. Daha kanyondaymışız. Daha buralar var, buralar var. Oo. Bu da bayağı yine ilk oyunu gibi uzun olacak gibi düşünüyorum. Yeri gölgeleri açıklamalarını gizleyin. Açıklamalarını gösterin. Bakalım. Dur bakayım bir. Tamam. Bu şekilde olsun çünkü bazen yere item falan düştüğünde fark edemeyeceğiz yoksa. Bayağı zevk almıştım ilk oyunundan. Bu oyunundan da aynı şekilde alacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar önceden işte ilk oyununu oynadığımda bunun e, laptopta oynamıştım. Onun için birazcık e, sıkıntılı olmuştu. Birinci oyununda değil ama e, bu Legend of Aranna'yı bayağı bir uğraştım e, kurabilmek için. Kuramadım arkadaşlar. Oynayamamıştım. Üzülmüştüm. Şimdi masa üstüne tekrardan uğraştım, şey yaptım. Oyunu kurabildim. Gerçekten iyi oldu kurduğum. Oynamasaydım hepten gidebilirdim. Daha bunun ikinci ve üçüncü seri oyunları var. Onları da oynayacağım zamanı geldiğinde.
Tabii daha bir sürü e, oynama, oynayacağım oyun var arkadaşlar. E, istek listem var. Dediğim gibi her videomda e, olmasa da söylüyorum. İstek listem var. İstek listeme göre e, istediğiniz oyunlar olursa Facebook sayfasından, Discord sunucumuzdan ya da YouTube kanalı şey kanalımız üzerinden yorum yaparak söyleyebilirsiniz istediğiniz oyunları. İstek listeme ekliyorum ve e, zamanla sırayla bitirdikçe hepsine tek tek geçmeye çalışıyorum ve oynuyorum dostlarım. E, bana e, yorum yapmanız yeterli ve e, sormak istediğiniz sorular olursa Discord sunucumuzdan ve e, YouTube, şey Facebook e, sayfamız aracılığıyla sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar e, yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler için yardımcı olmaya da çalışırım. Yeter ki e, siz isteyin dostlarım. Oha.
Right?
Anam. Anam. Ufak tefek ölümler olabilir. İyi, abimiz tam zamanında seviye atladı da bari güzel bir kılıç elde edebilirsek, düşerse gerçekten sevineceğim ama. Hmm, come on. Bir de böyle ıska geçmesine sinir oluyorum arkadaşlar. Ee, bazen ıska geçebiliyor vurduklarımız. Ve o beni sinir ediyor bayağı bir. Hmm. Nereye koyalım? Ha, şöyle mis vurması sıkıntı işte. Bu ilerleyen seviyelerde daha da azalıyor tabii ki ama o, o süre içinde bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Potta kullanmak istemiyorum açıkçası. O zaman böyle bir şey yapacağız artık.
Burayı da temizleyeyim. Ondan sonra çevirleyip bitireceğim. Vay kardeşlerim benim ölmüş. Hep ölmüşler dostum. Ulan böyle var ya, kutuların boş çıkmasından nefret ediyorum ya. Ya oğlum bir tane pot koyaydınız bari ya. Bayağı bir sağlam bir tokat olmuş burada. Ama tabii ondan önce e, burada e, save'leyip e, bitiriyorum arkadaşlar. Bölüm bölüm bir olarak e, kaydediyorum. Burada save'leyip bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.